Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar ben Berat. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş geldin lan.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş buldum.
Tamam neyse. Arkadaşlar bu arada dünkü video tam tamına dört yüz izlenme ve <laughs>
Ay amma. <laughs> Oğlum ben videoya giriyorum yirmi yedi.
Tam dur. dört yüz izlenme ve bayağı iyi like attınız. Sözünüzü durdunuz. Biz de ikinci bölüme getirdik.
Evet.
Yine arkadaşlar bu sefer görüntülemeyi çıkartıyoruz. Dün dedik ki yirmi dedik. Bu sefer kırk izlenirse ya da elli ya da otuz. Diğer, diğer bölüm gelir değil mi?
Vallahi ben <laughs> bana izlenirse.
Tamam bak. <laughs> Bu arada Ahmet'in de ka kanala, kanala, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de kanala abone olmayı unutmayın. Ee, doksan bir abone olduk. Artık yüze doğru gidiyoruz.
yüz olsun adam ya.
Ve bu arada kanalı görüntülenme atın ki videolar gelsin.
Tamam neyse. Bu, şu anda gördüğünüz gibi üç stack odun kastım arkadaşlar. Şimdi taş, taş var mı?
Maşallah.
Taş ha taş. Taşımız da var, nice. Arkadaşlar bu arada ne yapacağız şimdi taşlarla? Şaş.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya gülesim geliyor. Gülme lan.
Benim de.
Neyse arkadaşlar şakasına diyoruz tabii ki de. Şimdi biz bugün yeni evimi yapacağım. Ben bu evden tabii sıkıldım hemen amına. Şuraya güzel bir ev yapacağım. E, ondan sonra böyle elitre falan olduğu zaman bu köyden uzaklaşırız aga.
La.
Vallahi işte bu köyden uzaklaşacağım elitre.
Ben bırakmam varım yoğumu.
Şalkırımı, şalkırları falan alırım.
La sen de.
Buradan giderim aga şalkırlarımla.
Ben gitmem.
Şimdi arkadaşlar tamam bir dakika susar mısın?
Köpeğimi bırakmam. Tamam.
Şimdilik sen kayıta girmedin mi oğlum?
Ee, girdim. Seni bekliyorum. Açayım mı?
Ha, aç şimdi aç. Şimdi arkadaşlar buraları düzeyelim, tamam mı? Ondan sonra evimizi buraya yapacağız. Ya buraya olur mu lan? Bilemiyorum ya. Öyle arkadaşlar böyle güzel yapacağım ya. Odundan taş ya normal.
Aynen.
Oraya herkes helal olsun lan size. Yemin ederim.
Sen bana mı?
Yani bize helal olsun Ahmet'le beraber. Gerçekten izlenmeye artık başladık.
Teşekkür ederim Berat'cığım.
Gerçekten.
Benim servetim bu kadar.
Ahmet bana bir tane elmas verir misin lan?
Vallahi benim servetim bu kadar aga. Bak.
Bir tane elmas verir misin?
İyi mi? İyi.
Çok iyi de bana bir tane elmas verir misin?
Vereyim hadi.
Hadi. Şimdi buraları düzledik aga. Şuradan başlayalım. Şuradan. Cigar barım.
Nerede şöyle.
Şuradan bir dur. Şuradan bir tane kır aga. Tamam. Şuraya bir tane daha mı koysak? Hadi bir tane. Bu ev öyle değil aga.
E gel vereyim elmasını.
Tamam ver. Ahmet Baba iyi ya.
Aga servetim var. Ne yapacağız?
Zaten servet büyüsü çıkarsana Ahmet sen.
Çıkartacağız şimdi bir saniye.
Şimdi bana de, Berat yok bana ben parayla satarım falan dersen yumruğu yersin, bana onu söyleyeyim.
Oğlum parayla satsam niye sana elmas vereyim?
Hayır hayır tamam. Akit lan. Lan sen ne düşünceli bir yavş.
<laughs>
<laughs> Sen ne düşünceli bir adamsın lan.
Sen ne yapıyorsun oraya?
Ev yapıyorum.
Ev mi yapıyorsun?
Hmm.
Bakayım nasıl ev lan bu?
Sen şimdi gör.
Kale mi yapıyorsun?
Yok lan ne kalesi. Kale evin surları bilmiyoruz ya.
Al.
Surları da çekmeyi düşünmüyor.
Attım oraya.
Adam adam. Şimdi bak, şimdi bir servet açık artı.
O sen şimdi buraya nasıl bir şey yapıyorsun?
Sen izle ve gör.
Kale, kale mi olacak?
Yok lan ne kalesi. Vallahi kale değil.
Hı.
Ya Hugo'nun evi gibi.
Oha!
Hatırlayanlar eğer Minecraft, Laz'ın Minecraft'ı bittiği zaman millet.
Abi o kadar büyük yapma.
Oğlum yok lan bir şey değil ama.
Ha, bir tane böyle yukarı doğru çıkacak içinde dolduracağım.
Bir de aynı. Bir de bir şimdi bak bir tane daha çıkacağım. Ondan sonra odunla.
Çok büyük yapma.
Yok lan ne büyüğü. Uğraşmam ama. Kütüphanecik ev olacak. Altına da taşla kazıyacağım. Depreme dayanıklı.
Küreğin var mı lan senin?
Hı?
Versene şunu iki dakika.
Niye? Bende de az var valla.
Lan hayır hayır şey yapacağım.
Ne?
Şunun altını kazacağım.
Niye? Sen kendi küren yok mu lan?
Ben kürek kullan.
Ya aga bak çıkıyorsun ha valla.
<laughs> Vallahi kürek kullan. Versene.
Ama işim var.
Versene.
İşim var. Odun, odun neyle kıracağım?
Kürekle mi kırıyorsun sen odanını?
Balta mı istiyorsun? Sen ne istiyorsun?
Kürek.
Ha ben zaten balta amına.
Hayır kürek istiyorum hadi.
Oyunu unutmuşum lan ben valla. Hakikaten oyunu unutmuşum.
Tamam. E, getireceğim şimdi.
O yoksa yaşlanıyor mu? Vallahi bak şu videolar iyi izlenmeye başladı ya, benim moralim gelmeye başladı. Ama bir yıldır üç tane üç yüz dört yüz video yaklaştık amına. Hep elimizin.
Ben de bununla beraber yüz elli bir olacak.
Vallahi sen az video paylaşıyorsun ya.
Bak günde iki tane video atıyorum.
Ya günde iki tane video atılmaz ha, onu bil yani.
Bil-, biliyorum.
Adamlar hangi video izleyecek aman, o da var. Cane cane cigar barem.
Kesin izlesin.
Adam onu neyini izleyecek? Mesela burası aslında Minecraft paylaşıyoruz şu anda. Bu videoda iyi like gelirse tabii gelecek yani ikinci bölüm. Biz sadece diyoruz aga. Aga ne oluyor aga, biz de fikirde.
Hocam böyle.
Bir anda gaza geldim Ahmet. Birazcık kalktı götüm.
<laughs> İki de iki defa vurdum yanlışlıkla.
Ölmesin bak, öldürmeyin ya. Ama ölmesin vallahi öldürmeyin.
Vallahi ilk defa vurdum yanlışlıkla.
Ama ölmesin.
Tamam ölmez.
Cigar bari. Şunu taşla mı yapsam lan çatıyı? Cigar bari cane cane cigar. İkonun evine benzedi aga. Taşım bayağı gitti ama taş çok gitti. Taş taş. Sen nereli? <laughs> Güzel. Nice. Nasıl Ahmet?
Çok kötü.
Nasıl babuş?
Çok kötü.
Bir kıskanç. Oğlum bu ne lan?
Çok kötü diyor mu?
Lan ben şu evi bir düzeltip geleyim ya. Şu anda evimizi tamamladık. Şimdi ben şey alıyorum arkadaşlar. Merdiven yapacağım. Heh.
Berat, şu etraftaki şeyleri kırsana balıkçı.
Taşım kalmadı benim. Lan çoğu taşım ya.
O şu balıkçı şeylerini kır.
Ya aga dur bir dakika bir şey. Bir şey uğraşıyla uğraşıyorum şimdi.
Oğlum şu balıkçıları
Balıkçının anasınız.
kır lan.
Bir tane şey yapacağız. Tamam ya abi merdiveni unutuyorum.
Dur lan burada ya.
Zane zane cigar bari.
Oğlum balıkçı şeyleri nereden geldi?
Zane zane. Cigar bari. Merdiven evet. Buradan yapıyordum abi. Oyunu unutmuşum lan ben valla.
Ne yapayım?
Ha, sıra bak. Benden oyunu öğrendi.
<laughs> Senden mi?
Tabi lan.
Sen de benim mi?
Oğlum yürü git. Burada buralarda her şey olacak. Ne oldu lan? Lan what the fuck?
Ne oldu seni bek? Aa.
Öldürdüm onu öldürdüm. O aa şey açıldı. Şimdi bak. Şuraya şöyle koy. Hop mis. Bak arkadaşlar şimdi oğlum oyun çöktü lan. Allah Allah. Ha. Üstünü şöyle yaptım.
Çok kötü büyüler ya.
Şöyle. Yeni evimiz böyle aga. Lan ne yapayım? Tamam.
Yani.
Ekran görüntüsü aldım. Evin şeyini koyacağım öyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya ben sandıklarımı her şeyimi yerleştireceğim. Şu altı döşeyelim. Altı taştan yapacağım yani.
Ya sana şu büyüyor.
Ne oldu Ahmet?
Almıyor.
Yetmedi mi lan gerçekten? Ahmet bir tane taşa ihtiyacım var.
Dur ya.
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz elimize. Ben her şeyi bur buraları dizdim bayağı. Arkadaşlar bu arada evi tamamladık. Bu arada yakınlarımızda köy vardı. Anasını gittik. Maden fırını her şeyi aldık. Bir de taş kazma falan çıktı. Biz şimdi servet büyüsü çıkartıp büyük şey yapacağız. Ben gideyim şimdi arkadaşlar şey halim gelin. Çakmak taşı.
Tabii.
Okçu, okçu masası yapacağım. Ahmet tabi yapmıyor.
<laughs> Oğlum ben yaptım zaten o çalışmasını.
<laughs> Tamam ben şakasını diyorum zaten. Ama iki tane çakı kaç, çakı kasmaya bile üşen, üşengeçsin ya.
Lan
İki tane kasar ama ne? Vallahi ciddiyim yani.
oğlum ben kastım zaten hepsini, sen ne diyorsun?
Denizde de var oğlum.
Osturuk.
Şerefsizin dedi ki yoksa.
Osturuk.
Vallahi bak döverim ya.
Osturuk.
Lan bu ne lan? Bu, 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 bu ne Ahmet? Boklu lan bu ne? Kil. Kas. Allah oyuna saçma sapan şeyler getirdiler ya. Oyunu bozdular amına.
Lan sen de.
Vallahi ciddiyim. Abi.
Ben başlayayım mı video kayma?
Başla başla sen de. Çakıl taşlara yakın.
Evet arkadaşlar, şu anda e, aslında ben servet iki çıkardım ama Berat Beyefendi kabul etmedi.
Tabi kabul etmem.
Servet üç çıkaracakmış. Oğlum deli. Zaten iki tane okçumuz var, ne yapıyor?
Oğlum çakıl yok bana ne yapacağım? Oğlum illa büyüyeceğini büyü... Netherite önem veriyorum. Netherite elmas seti ya. Koruma dördü basacaksın amına o yani mal gibi bir gün bekleyeceksin.
İyi tamam topla. İyi bari fazladan okçumuz olur.
Deli ya aslında.
Ben de gideyim biraz taş kazayım çünkü taştan bir üçüncü bölümde yarın taştan rulo şeklinde ev yapacağım.
Tabi benim evimi gördü ya.
Evet.
Kıskanç.
Kıskanacağım ama ne yapacağım? Bilmiyorum. Ev yetmiyor baksana oğlum.
Bir de benim evim bok gibi dedi.
Senin evinin bok gibi olmasına şüphe yok.
Vay be Ahmet. Evet arkadaşlar, şu anda servet büyümüzü çıkardık. Şimdi artık madene gitme vakti geldi. Şimdi gidelim şuradan elmas kazmamızı kaz, <laughs> kazmamı yapayım. Ve servet üçümü kazma basacağım.
Aa, ben de girdim sonunda.
altı.
Vallahi arkadaşlar servet çıktı sonunda. <laughs>
Ben de gidiyorum hadi.
Allah sonunda çıktı, rahatladık bir.
Allah sonunda ya.
Benim odunlarımı koyduğu yer neresiydi ya? Ha, burasıydı.
Ben gidiyorum Ahmet. Geliyorsan gel hadi.
Geliyor.
Evde örs var, benim evde bas gel.
Tamam.
Ben gideyim o madene girmek gireyim aga, elmas arayayım. Hadi madene girelim ne?
Biliyor musun nerede olduğunu?
Elmas buldum lan. Oo çıktı.
Kayıtta mısın?
Oha. İki tane buldum, bir yere düştüm.
Kayıtta mısın sen?
Kayda geçtim şimdi. Beş tane elmas çıktı.
İyi.
Vallahi iyi çıktı. Arkadaşlar alta gelirken elmas buldum. Şansa gel.
Vay be.
Oo bayağı çıktı hatta. Oo. Ananı satayım, yirmi beş elmas buldum.
Oha.
Altı bir gidiyor. Oha. <laughs> Oo vay.
İyi.
Vallahi elmas set yapabiliyorum kendime.
Ben şu an on tane var.
Kaç da elmas set yapmak istiyorum? Şu anda zırhım ne halde?
otuz üç.
otuz üç. Şu anda yirmi beş tane var değil mi? yirmi dört zaten zırh. Aynen dokuz taşı. Ne var? üç bir balta, iki bir de şey. Kılıçla kılıç yok, kılıç yapmayacağım ya.
Aga.
Ayol ölüyorum.
Benim ben biraz daha elmas kazmam lazım.
Bence de. Arkadaşlar ben de burada videoyu bitiriyorum. Bayağı bir elmas buldum. yirmi beş tane. Evde de var. Evde yok.
Ben de bulacağım.
Şimdi bir elmas set çekeceğim.
İşte videoyu bitireceğiz.
Ama şimdi giymeyeceğim. Çekeceğim. Ama bir diğerki bölümde, diğerki bölümü unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.